Bugün partisinin grup toplantısı vardı. O grup toplantısında kürsüde Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Grup başkanı olarak hemen üstünde ise göreceksiniz onda Özgür Özel de vardı. Çok cümleler kurdu. En önemli cümlelerinden bir tanesi, inanırsanız tabii ki değişimin önünü açacağım dedi. Peki Kemal Bey, nasıl yapacaksınız bunu? Yani estiniz, gürlediniz. Çok güzel de konuştunuz orada. Onu yapacağım, bunu yapacağım. Yaşınız da 74. Yani bunu hangi seçimde yapmayı düşünüyorsunuz? Nasıl yapacaksınız? Yani öyle beylik cümleyi ben de kurarım. Yani ben de derim ki değişim yapacağım arkadaş, altını boş bırakın. Nasıl yapacaksınız? Çok merak ediyorum. Neyle yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız? Tabii bunlar siyaseti çok iyi biliyor Kemal Kılıçdaroğlu. Onu da size söyleyeyim. Bunu kendi üstüme alınmadım. Bunu kime söylüyor bilmiyorum. Kalemini satan kimler diye. Ama eğer sizde gerçekten o naiflik varsa kalemini satanlar kimler açıklarsınız. İsim verirsiniz. Benim diyemeyeceğimi biliyorsunuz. Benim olmadığımı biliyorum. Ben hep paramı böyle alın teriyle kazandım. Her zaman. Öyle ne savcı yerine koydum ne yargıç yerine koydum. Ben alınırım alınmam, o ayrı mesele. Kimse açıklayacaksınız. Algı yaratıyorsunuz çünkü burada. Ve bana bugün telefonlar var bir sürü. Seni mi kastetti, seni mi? Kimi kastediyorsanız isim vereceksiniz. O cesaret sizde varsa o ismi vereceksiniz. Ama o cesaret sizde yok. Çünkü o cesaret olmadığı için zaten bu şekilde itibarsızlaştırmaya çalışıyorsunuz. İçinizden bugün dinlerken ya dedim içinden bir Erdoğan çıktı. Gerçekten içinden bir Erdoğan çıktı. Yani ilk defa böyle bir cümle koyuyorum. Bakın, başarısız olan siyasetçinin ilk yaptığı iş sorumluyu veya sorunu gazetecinin üstüne atmaktır. Başkasının üstüne değil, gazetecinin üstüne atmak. Ya eleştirmek en doğal hakkımız. Ben size saygısızlık yapmıyorum. Bakın her ekrana çıktığımda ben cümlelerimi kafamda tasarlamam. Sadece kelimelere bakarım. Lütfen cesaretli bir liderseniz kimdir bu kalemini satanlar açıklarsınız. Açıklayamazsanız eğer yazıklar olsun. O kadar. O kadar diyorum sizlere.